Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda Galaksi takımının sevilen karakterlerinden Roket'i çizeceğiz.
Evet, beraberce bugün çocuklar için çizimde Galaksinin Koruyucuları'nın Roket Rakun karakterini çizeceğiz. Beraberce başlayalım mı?
Başlayalım.
Hadi bakalım. Evet çocuklar, şimdi ilk olarak ne yapacağız?
Taslak.
Hızlıca taslak çizimimizi yapalım o halde. Evet arkadaşlar, taslak çizimlerimizi bitirdik değil mi Yusuf Emir?
Evet.
Şimdi ayrıntılı çizmeye başlayalım mı?
Başlayalım.
Hadi. Tabii önce bu sefer keçe kalemlerimizle direkt başlıyoruz taslağın üzerine, tamam mı? Kurşun kalemle tekrardan girmiyoruz.
Önceden.
Evet, şimdi çizimlerimizin üzerinden mürekkepli kalemimizle gideceğiz ve resmimizi ayrıntılı olarak çizeceğiz. Önce rakunun gözlerinden başlayalım. Şöyle biraz asabi bakan bir rakunumuz var. Evet, şöyle gözlerimizi yapalım. Yine böyle çizdik. Yine gözlerimizi yapalım. Sonra rakunların şöyle kendine has bir yüz ifadeleri vardır. Değişik bir kaş yapıları. Değil mi? Aslında çok da sevimli hayvanlardır.
Bazen çöplerimizi karıştırıyorlar. Başka ülkelerde. Çünkü Türkiye'de çok rakun bulunmuyor.
Aynen. Türkiye'de rakun var mı yok mu ben bilmiyorum şahsen. Ama dediğin gibi bazı belgesellerde görmüştüm. Rakunun bir özelliği daha var. Nedir?
Bilmiyorum. Sen biliyor musun?
Tabii meyvelerini ne yapar rakunlar?
Saklar mı?
Meyvelerini yıkayarak yerler.
Yıkayarak.
Tabii. Meyvelerini yıkayarak yerler. Sevimli güzel hayvanlar.
Çöpten buldukları yiyecekleri yıkayarak yerler. Değil mi?
Çöpten mi topluyorlar, ağaçtan mı topluyorlar bilmiyorum ama yıkayarak yediklerini biliyorum. Şöyle ağzını yapalım. Şöyle rakunumuzun dişleri de gözüküyor ağzında.
Evet, Galaksinin Koruyucuları filmini izlemiş miydin peki?
on sekiz on altı yaş ve üzeri ise mantık olarak
Aynen. Aynen öyle. Bugün biraz ufak ufak tarama şeklinde de çizimler yapıyorum.
tarama ne?
Paralel çizgilerle resimde gölgelendirme, gölge kısımları oluşturma. Evet, şöyle rakunumuzun artık yüzünü bitirelim. Güzel. Filmini izlemedin ama karakterlerini biliyorsundur Galaksinin Koruyucularında, değil mi?
<clears throat> Evet, hatırlıyorsanız Galaksinin Koruyucularından Groot'u da çizmiştik.
Aynen.
Merak ettiyseniz videomuzu izleyebilirsiniz.
<laughs> Aferin, güzel. İyi reklam oldu değil mi?
Hı hı.
Rakunların oldukça tombul yanakları var.
Bu rakun da bayağı insana benziyormuş.
Peki rakunun, bu rakunumuzun en samimi arkadaşı kim?
Groot.
Groot'la çok kankalar değil mi?
Evet.
Şöyle. Evet. Şimdi rakunun şurada kıyafetini bir önce ortaya çıkaralım. Çünkü gördüğünüz gibi rakunumuzun elinde kocaman bir, kendisinden büyük neredeyse bir silah taşıyor. Önce
Peki buradaki anten ne?
Telsiz anteni gibi bir anteni var. Çünkü çok teknolojik bir rakun bu. Şöyle tüyler olduğunu da belli ederek. Şurada eline geçtiğimizde şöyle yumruk yapacağız.
Ki yaptıkça güzel oldu ha. Şaka bir yana.
Şöyle oldukça tüylü. Şöyle tüylerini belli edelim biraz.
Güzel.
Evet. Bol tüylü rakunumuz. Devam ediyoruz. Evet, şimdi silahını ortaya çıkarmadan önce şurada eli var. Elini önce bir yapalım. Sonra silahını ortaya çıkaracağız. Çok tehlikeli bu rakun ya. Şu tuttuğu silaha bakar mısınız? Yusuf Emir, hiç rakun gördün mü?
Görmedim. Nasıl görebilirim?
Hayvanat bahçesinde.
Yok. Görmedim. Sen?
Ben de görmedim. Şimdi silahımızı yapalım. Silahımıza başladık Yusuf Emir. Oldukça teknolojik bir silah yapmalıyız. Değil mi?
Evet.
Şöyle biraz teknolojik bir silah olduğunu belli eden dokunuşlar yapıyoruz. Şuraya bacağı gelecek. Şu silahı bir aradan çıkaralım.
Galaksinin koruyucularında en sevdiğin karakter kim?
Bilmiyorum.
Karakterleri tanımıyor musun Galaksinin koruyucularındaki?
Tek grupta Roket tanıyorum.
Sadece Groot'la Roket'i mi?
Evet.
Bir de Star-Lord var. Star-Lord'u hiç tanımıyor musun?
Star Wars mu?
Star-Lord.
Star-Lord ne ya?
Star-Lord da şey,
Yıldızların Lordu.
İngilizce çevirisi o ama Star-Lord elinde böyle değişik bir tabancası olan bir insan o. Evet, devam ediyoruz. İyi gidiyorsun. Şöyle. Şu anda biraz uyduruyoruz. Biraz gerçeğe uygun yapmaya çalışıyoruz ve çılgın bir silah yapmaya çalışıyoruz roketimize. İsmine yakışır bir silah. Roket oldukça tehlikeli birisi anlaşılan. Bakar mısın şu silahına?
Evet.
Evet, silahımız güzel gözüküyor bence. Sence?
Bence de.
Evet, şimdi kıyafetine gelelim. Önce şu üst kısmımızı bir giydirelim. Kolyesini fark ettin mi? Şöyle bir kolyesi olacak.
Fermuarı.
Ben kolyesi olduğunu düşünüyorum. Sonra şöyle çizdik. Şöyle düz çizelim. Sonra bacağını çizelim. Groot'umuzu şeyin.
Groot.
Bak dizinde şöyle bir şey var. Bunu atlamayalım.
Bu dizinde de var.
Arkadaşlar, bugün biz Konya'dan yayın yapıyoruz.
Evet, Yusuf Emir'in yanına gittik. Yusuf Emir'le artık bir aradayız. O yüzden hemen bir araya gelir gelmez çizim yapmak istedik.
Evet.
Şurada bir kemeri var.
Bu da cep.
Arkadaşlar, kanalımıza abone olursanız çok mutlu oluruz. Değil mi Yusuf Emir?
Evet.
Kuyruğunu çiziyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın ki yeni video çektiğimizde de sizlere bildirim gelsin ve haberdar olun, değil mi?
Haberdar olun. Evet.
Rakunların kuyruğu,
Bunu yapmanın çok kolay bir tekniğini buldum.
cümleyi öyle de tamamlayabiliriz ama gerçekten çok güzel kuyrukları var. Evet, şimdi ayağını yapalım.
Sandırdık da. Benim ayağım iyi oldu. Seninki biraz.
Bak şöyle. Şimdi şurada şöyle bir parmağımız var. Sonra bir parmağımız daha var. Bir parmağımız daha var. Üç parmak yapalım. Şöyle. Şurada tabii bir de tırnaklarımız olacak. Seninki de çok güzel gözüküyor bu arada. Sonra diğer ayağını yapalım.
Yine tırnaklar.
Gerçekte kaç parmaklı emin değilim ama üç parmak yaptık ve kötü durmadı.
Dört parmak.
Evet. Groot'larımızı,
<laughs> Yine mi?
pardon, roketlerimizi bitirdik. İkimiz de Galaksinin koruyucularındaki roket karakterini çizdik. Yusuf Emir, seninki bayağı güzel oldu. Tüy efektlerin gerçekten çok hoş. Şimdi ne yapacağız o zaman?
Boyayacağız.
Boyamadan önce kurşun kalemizlerimizi ne yapıyoruz?
Siliyoruz.
Hadi o zaman. Evet Yusuf Emir. Şimdi ne zamanı?
Boyama zamanı.
Hadi o zaman başlayalım. Evet arkadaşlar, roketlerimizi çizdik bitirdik. Galaksinin koruyucularının en e, sevimli kahramanlardan birisi olan ve aynı zamanda en sert kahramanlarından birisi olan roketin çizimini bitirdik. Nasıl oldu sence Yusuf Emir?
Güzel oldu.
Beğendin mi?
Beğendim.
Senin K harfi niye öyle küçük olmuş?
Böyle daha farklı bir şey katmak istedim.
<laughs> Şu K.
Daha farklı bir hava katsın istedim.
Gerçekten başarmışsın. Ne düşünüyorsun çizimlerimiz hakkında?
Çok güzel yaptık.
Bu, <laughs> bu kadar mı? Beğendin mi çizimini?
Beğendim.
Güzel olmuş gerçekten de başarılı. Eline sağlık.
Afiyet olsun.
O zaman ne diyoruz?
Kanalımıza abone olmayı unutmayın ve Instagram sayfasından bizi takip etmeyi de aksatmayın.
Tamam. O zaman bir dahaki çizimde görüşmek dileğiyle diyelim mi?
Hoşça kalın, sağlıklı kalın.